Onun için ne kadar hayamız varsa o kadar insanız demektir. Eğer hayamız yoksa diğer varlıklara benziyoruz demektir, benzemişiz demektir. Mesela hayamızı kaybettiğimizi biliyoruz. Hatta böyle hayasızlık yapanlara, yapanlar için ne diyorlar? Özgüveni var. Özgür. Ne bileyim böyle saçma sapan kelimeler. Tabii şeytanın verdiği vesveseyle, öğretmesiyle o kelimeyi söylüyor. Medeni cesaret. Aynı şekilde bir insan öyle olunca ne diyor ona? Özgüveni var. Onun için kırıyor, dağıtıyor, laf söylüyor. Neymiş? Özgüvenmiş. Özgüven değil. Öz hayvandır bu, öz hayvan. Bir gönül kırmak, belki bin defa Kabe'yi kazma kürekle yıkmaktan daha beterdir. Bir gönül kırmak. İnsan olamamış. Kendisi insan olamadığı için kırmaktan da çekinmez. Rabbimiz zulme uğrayanlar müstesna dedi. Zulme uğrayınca evet o ayrı bir şey. O anda o da kendine hakim olamayıp bir şey yapabilir, kırabilir, laf söyleyebilir. Ama böyle yapınca onlar için de yapacak bir şey yoktur. Tabii ki sınırı aşmadan. Bakıyorsun eleştiriyor, çekiştiriyor, laf taşıyor. Laf. Hata kusur arıyor. Rabbimiz yapma diyor, o yapıyor. Casusluk yapma dedi, yapıyor. Ya da böyle başkalarının hatasını, kusurunu dinlemeyi seviyor, gıybet yapıyor. Bunlar insanı insanlıktan çıkaran şeylerdir. İnsanı edepten mahrum eden şeylerdir. Rabbimizden uzaklaştırıp kaybettiren, Allah'ın rahmetinin içinden çıkarıp mahrum eden şeylerdir.